Şekildeki paralel kenarda D E, A E açıortaylar, uzunluklar verilmiş, alan A B C'de soruluyor. Şimdi bu e, paralel kenarın köşelerinin açıları toplamı yüz seksen derecedir. Mesela şurayla şuranın toplamı yüz seksen. Burayla buranın toplamı yüz seksen diye gidiyor. O zaman bu açılar açıortayla ayrıldığı için buralar doksan derece olur. Yani yüz seksen bölü ikiden doksan, şu ikisinin toplamı, buraya da doksan derece kalacak. Şimdi o zaman dik üçgen var burada. yirmi, yirmi beş, yirmi beş hipotenüs. O zaman üç, dört, beş üçgeninin katları olduğundan burası da on beştir. Şu uzunluğu da bulduk. Bir de açıortayla ayrıldığı için açıortayın kolları eşit uzunlukta olacak. Şöyle uzatırsak, şunu da uzatırsak bunlar eşit uzunlukta olacak. Bu buna eşit. Şimdi e, üçgenden, şuradaki üçgenden, üçgenin alanından şu uzunluğu bulabiliriz. Taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir. Dik kenarlar on beş çarpı yirmi bölü ikiye eşit olacağı için yirmi beş çarpı h diyelim. Bölü iki eşittir. on beş çarpı yirmi bölü iki. Buradan h'ı on iki buluruz. Şu h on iki ise bu da buna eşit demiştik. Çünkü açıortaya inen kollar eşit uzunlukta olacaktı. Bu on iki ise burası da on iki. Burası da on ikidir. Yani yüksekliği yirmi dört buluruz. Yükseklik çarpı taban da paralel kenarın alanıydı. Yükseklik yirmi dört, taban da otuz olduğundan alan da toplamda yedi yüz yirmi santimetre karedir.